Merhaba, benim adım biz süper kahraman ne?
Merhaba.
Süper kahramanlar takımı. 3, 2, 1. Biz süper kahramanlar takımıyız.
Biz süper Süper kahramanlar takımıyız.
Ben fizyoterapist Abdullah, Sakallı Abdullah da diyorlar bana. Yanımda en sevdiğim kahraman kardeşim. Kim var?
Hasan ve
Kameraya baksana.
Umut var.
Hasan, senin süper gücün neydi?
Gitme gücü ve alev gücüyle silah gücü.
Evet, alev gücünü nasıl kullanıyorsun?
Elimle.
Elinle. Şimdi yanında da hangi süper kahraman kardeşim var?
Örümcek adam Umut var.
Dokun.
Ben Spiderman.
Spiderman, nerede oturuyorsun?
Ben söylerim. Ben her şeyi tahmin ederim.
Evet, söyle. Şu an renkleri, gördüğün renkleri söylesene.
Turuncu, sarı, kırmızı, beyaz, yeşil ve mavi.
Bir de sarının üzerindeki tekerlek gibi sanki.
Sarının üzerindeki arkadaşlar.
Tam bizim videomuz şu an, yani Umut, Hasan.
My name is...
Ben de varım.
Hasan'ı şuraya oturtturacağız ve Hasan da bakın bakın Hasan vuruyor. Ve
Oğlum eşit oynayacağız kardeş kardeş.
hocam benim dersim bitti ama
Ders varken, benim dersim yokken Umut'la oynuyordum ama.
Evet.
Arkadaşlar.
hissediyorum.
Elinde hangi renk var? Yeşil dokunmadı.
Of ya!
Hep mavi dokundu.
Of!
Dokundu sayılır.
Dokundu yani.
Bilir misin?
Kırmızıya atıldı.
Dokunmadı bile. Çok sert attın.
Hayır, hayır, hayır.
Dede.
Olmadı.
Dede dokundu.
Dokundu ama buraya çıktı.
Ama yani düşme dur yeşile. Evet. 1-1 berabere. Ne demek Allah Allah. Mikrofondan ötürü yoksa böyle duruyordu. Beraberesiniz. Arkadaşlar şu an videomuza abone olmazsanız Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Arkadaşlar. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ne kadar emek veriyoruz. Hadi lan.
Hadi hadi.
Hadi. 50.000 like.
Değdi. 1-0.
De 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 de.
Evet. İkinci renk. Değdi.
De de de
İkinci sayımız. İkinci sayımız.
de.
Aa. Evet dedi. Aa.
Değil.
Dördüncü sayı. Şu an Umut'a geçti mikrofon.
Şimdi arkadaşlar mavimizi
Yok. Ya.
Dur bakalım.
sayılır mı?
Video bizi hala çekiyor mu?
Sayılmaz arkadaşlar.
Değil mi?
Birinci sayı.
Ah. Sarı.
Şimdiden Hasan kazanıyor. Umut, Hasan. Hı.
Yoruldum çünkü abi ya.
Evet.
Yorulduğum için biraz böyle yapak.
Arkadaşlar partimize lütfen abone olmayı unutmayalım.
Evet. Hadi.
Abi.
Kazanabildik şimdiye kadar. 0. Mavi maviye. 2 sayı. Hadi Umut, şimdi kaç yapabileceksin sen?
Dede.
Umut 2 sayıyı geçebilecek misin?
Geçer bence.
Geçelim.
Tak.
Sarı. Of.
İğrenç.
Dedi.
Dedi 1-0.
Dede.
1. İğrenç bir atış. Durmadı bile.
Değdi.
2. Berabere şu an.
Ama elim kaydı.
İğrenç.
Vallahi billahi elim kaldı.
Yalancı sana kimse... Bana vurdu. Popoya vurma saldırısı. Ben kazandım.
Kazanamadı arkadaşlar. Bunu detaya çektiniz. Adana, Adana, Adana. Herkes patlıyor, herkes duruyor.
Evet. Bugün Umut ve sen beraber oldunuz ve bana karşı savaştınız. O savaşı biraz anlatır mısın?
Anlatayım, elime ver.
Tamam.
Hulk oldu. Biz top attık ona. O yumrukladı bizi ama biz onun yumruklarını tuttuk ve sonra bizi ayağımızdan tuttu, kaçırdı. Umut arkamızdan geldi.
Bu ne abi?